Hoş geldin.
Merhaba, İyiyim.
Nasılsın? İsmini söyler misin bana?
Suat.
Suat'cığım okula gidiyor musun?
Evet.
Neler yapıyorsun okulda? Biraz anlatır mısın?
Şey, ders yapıyorum, oyunlar oynuyorum.
Hı hı. Hı hı.
Bazenleri de gittiğimiz gezilerde not alıyorum. Şey, ders yaparken şey, e, biraz da da seviniyorum.
Hı hı. Seviyorsun ders çalışmayı.
Hı hı.
Peki en çok hangi dersini seviyorsun?
Matematik.
Matematik. Süper. Peki gelecekte matematikle ilgili böyle bir gelişme yapacak olsan sen nasıl bir şey yaparsın?
Mesela matematiğe, matematikte kaç tane bir toplama çıkarma işlemleri olur derdim.
Hı hı.
Kaç tane çarpma, bölme olur derdim.
Hı hı.
Matematikte hangi işlemlerde iki işlem kullanılır derdim.
Hı hı.
Başka matematikte hangi sayıları toplarsak elli eder derdim.
Süpermiş. Peki sence biz hayatımızın içinde matematiği kullanıyor muyuz?
Hmm, evet.
Nasıl kullanıyoruz?
Mesela kaç kişinin olduğunu öğrenmek için böyle matematikte herkesi sayıyoruz. Sonra herkesin kaç taneden olduğunu topluyoruz.
Hı,
Onun sayısını
süper. Şimdi biz bunu dünyada yapabiliyorsak uzayda da yapılabiliyor mudur?
hmm, alabiliyoruz.
Peki senin uzayda bir gezegenin olsa ve e, gezegeninde bu matematiği kullanacak olsan nasıl kullanırdın?
Mesela burada kaç canlı olduğunu, kaç tane makine olduğunu, kaç tane ta- kaç tane böyle dev taş olduğunu bakardım.
Hı hı.
Sonra bu e, canlıların, ic- icatların ve e, kayaların toplamını yazardım.
Hı hı. Süper. Ne koyardın gezegenin adını?
Hmm, Şey, cennet gezegeni koyardım.
Cennet gezegeni. Peki özel bir anlamı var mı cennet gezegeni?
Şey, cennet gezegeninde canlılar da bazıları insan, bazıları hayvan, bazıları deniz canlısı, bazıları hava, bazıları kara. Şey, makineler da şey, bazı dünyalar gizemlerine yarar. Bazıları dev taşlarda tırmanıp böyle her yeri gözetlemesini sağlardı.